Arkadaşlar merhabalar. T Y T kampımızın üçüncü haftasını geride bıraktık. Umarım hepiniz öğreniyorsunuzdur. Bilmeniz gereken kadarını öğreniyorsunuzdur. Zaten bizim de sloganımız bu ya. Adım adım öğreneceğiz ve bilmemiz gereken kadarını öğreneceğiz. İsmail Hocam temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilmeyi bitirdi. EBOB EKOK'a başladı evet ama ona daha çok giriş yaptı. Geometride ben alanı, üçgende alanı da bitirmiş oldum arkadaşlar. Dik üçgeni ve üçgende alanı çok önemsiyorum çünkü gelecek konularda hep bunlar kullanılıyor. Dil bilgisinde Mehmet Hocam sözcük türlerini bitirmiş oldu. Uzunca bir konuydu bu. Sözcük türlerinin alt başlıkları çok fazlaydı biliyorsunuz. Bunları bitirdi. Hatta ek ve biçim bilgisine başladı orada. Sözcük yapısına kadar da geldi. Önümüzdeki hafta oradan devam edecek. Sözcük yapısını da bitirmiş olacak. Selçuk Hocam biyolojide yaşam bilimi biyoloji biliyorsunuz oldukça geniş bir ünite. Bu hafta vitaminler ve enzimleri de bitirdi. Gelecek haftada kalan nükleik asitler ve A T P konusunda bitirerek yaşam bilimi biyolojiyi bitirmiş olacak. Deniz Hocam fizik bilimine giriş madde ve özelliklerini bitirdi. Hareket konusuna başladı arkadaşlar ama daha konu çok taze. Sindire sindire öğrenme mantığımız olduğu için hemen bunu da takip etmeniz gerekiyor. Gelecek haftadan itibaren kuvvet hareket ünitesini de bitirmiş olacak. Arkadaşlar umarım zamanında konuları takip ediyorsunuzdur. Biriktirmiyorsunuzdur. Genel bir alışkanlığımız vardır. Son akşama yığarız. Son akşama yığmıyorsunuzdur. Arkasından ödevlerinizi hepinizin düzenli olarak yapmasını istiyorum. Bu konuda da düzenli yaparsanız da başarılı olacağınıza hepinizin eminim. Şimdi bununla ilgili iki tane sürprizim var arkadaşlar sizlere. Birincisi, gelecek haftadan itibaren öğrenme temelli paragraf kitabımız Medine Hocam eşliğinde konularımıza başlıyoruz. T Y T kampımızı zenginleştirmeye devam ediyoruz. Bunu söyledikten sonra bir de gelecek haftalarda branş hocalarımızla beraber yapacağız bu değerlendirme videolarının bazılarını. Onlara da sorular soracağız. Kendi branşlarıyla ilgili ne şekilde ilerlemek gerektiğini konuşacağız birlikte. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.